Herkese merhaba. Size bugün deniz manzaralı çok büyük beş yüz metrekare arası içinde bir villa tanıtıyoruz. Evet, bu gördüğünüz yer villamız. Şurası garajımız. Hemen büyük bir depomuz mevcut. Havuzumuz mevcut. Bir tane villamız satıldı. İki tane villamız, villamız kaldı mevkide. Evet, şöminemiz mevcut dışarıda. Barbekümüz. Evet, burası mutfağı. Ayrı mutfak şeklinde açık mutfak. Burası bu şekilde kesilmiş. Evet, burası salonumuz. Işıklandırma sistemi mevcut. Evet, evimizin hemen sol tarafında bir tuvalet, banyo. Hemen sağında geniş bir odası mevcut. Bu şekilde. Ee, binada kamera sistemi mevcut. Evet, yerler granit, yeşil granit. Evimiz tam bitmiş değil, yüzde doksan sekiz bitmiş. Önümüzdeki haftaya teslimatı mevcut. Evet, üst kata çıkıyoruz. Evet, tünel gibi bir girişimiz var. Evet, çok geniş bir yatak odası. Karşısında gene bir yatak odası. Hemen sağında büyük bir banyomuz mevcut. Hemen karşısında giyinme odası ve ebeveyn banyosu mevcut. Bu şekilde. Evet, toplam beş artı bir, beş artı bir açık mutfak. Geniş bir villa burası. Evet. Burası balkonumuz. Geniş bir balkon. Balkondan full deniz manzarası mevcut. Evet. Bakın karşıda Yunan, Yunan, Yunanistan'ın adaları gözüküyor şurada. Önü kapanmıyor, köşe başı. Evet, son bir odamız kaldı. Ona da bakalım. Evet, o da burası. Evet. Villamızın fiyatı on iki bin T L. Evet, on iki bin T L villamızın fiyatı. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. İskanımız, elektrik, suyumuz, her şey hazırdır. Müstakil villa. Ortadaki villamız satılmıştır on iki milyon liraya. Sağ ve sol iki köşemiz kalmıştır. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler dileriz.